Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün e, Live or Die Zombie adında bir survival oyunu oynayacağız. Vallahi bu zombi oyunlarına bir merak salmış durumdayım. O yüzden e, bugün yine bir zombi oyunuyla karşınızdayım. Ve gördüğünüz üzere e, daha level birdeyiz. Ve şu gördüğünüz mahlukatlarla <laughs> savaşacağız. Ve ekstra tabii ki de açlıktır, susuzluktur. Bunlarla da baş etmeye çalışacağız. Evet. Vallahi bu arkadaşı mahvettik. Evet, üstünden bir şeyler alabiliyor muyuz? Tamamdır brocum. Tamamdır kardeşim. Tamam, neyse ayarlarız şimdi birazdan. Evet. Önce bizden istediği şeyleri yapmaya çalışalım şöyle. Evet, şöyle bir arkadaş. Tamam. Aldık tümünü. Şimdi gel gelelim. Bakalım etrafı incelemeye çalışacağız. Şimdi bu arkadaşı da bir haddini bildirelim şöyle. Burası bizim sığınağımız olsa gerek. Çünkü burada sığınağımız olduğundan bahsediyor buranın. Evet. Sığınak diyor ama maşallah zombi kaynıyor. O da ayrı mesele. Şimdi yavaş yavaş evet. Bunları tamir etmemiz isteniyor bu motoru ama gel gelelim ki tüm malzemelere sahip değiliz. Evet, yavaş yavaş artık tüm malzemelere sahip olmaya çalışacağız. Panzehir yapmamızı istiyor. Topla brocum. Kenevir topladık. Topla kardeşim. Tamamdır. Bu nedir? Böğürtlenmiş bu da. Ha iyi, evet, bu iyi oldu bak. Birazdan acıkacağız zaten. O yüzden e, yemek yemek şart. Al bunu da. Ne olur ne olmaz, belki bir işimize yarar. Bu da genelde yapı inşaatında falan iyi oluyor, evet. Tamamdır. Şimdi odun alacağız. Şöyle bir bakayım etrafa. Daha çok aslında etrafı bir anlamaya çalışayım bir. Ona lan öyle. Oha! Lan ben onu heykel zannettim lan. Dır dır geliyorum geyikçik, bekle bir beni. Evet, bu taşın ne olduğunu bilmiyorum ama ben şu geyiğe gideceğim de abi ne kadar büyüksün sen ya. Yemek yiyeceğim lan, gel buraya. <laughs> Allah'ım yarabbim. Kaçıyor lan bu. Şş. Alo. Nereye gittin? Bir tane daha. Vur bir tane daha. Vursana brocuğum. Allah kahretmesin ya.
Hayret bir şeysin ya. Sabahtan beri vur tuşuna basıyoruz değil mi yani? Neyse al şunu. Al şunu. Ete ihtiyacımız var. Başka şeyler çıkıyor mu lan bunun içinden? Dur bir dur. Evet, başka bir şeyler çıkmıyor herhalde. Dedim acaba derisini falan da alabilir miyiz? Maalesef alamıyoruz. Ne yapıyorsun lan benim sığınağımda? Ağzını burnunu kırarım şimdi. Ne yapıyorsun lan? Şunu al ha. Böğürtlen de al. Bol bol yiyeceğimiz olsun. Bu arada e, yemek yediğim zaman ekstra e, su içmeme gerek kalmıyor ise iyidir. Yoksa bu yerde nasıl su buluruz onu bilmiyorum. Bakalacağız, bakacağız artık. Umarım inşallah yemek yemem hem su ihtiyacımı karşılar hem de e, gıda niyetine benim yüzdemi yükseltir. Evet. Defol lan. Ruh hastası. Evet. Orada bir kırmızılık var. Niye? Tam ölmedi mi acaba? Ha bak. İşte bundan bahsediyorum mesela. Az öncekinde yoktu bu. Envanter dolu diyor ya. Evet. Dur geyikçik dur. Ben biliyorum nereye gideceğim. Bu taşı anlamadım ama ya. Çok değişik bir taş. Vallahi tuhaf bir taş ya. Bizim depomuz vardı. Şurada hemen. Evet. Bunları buraya iade edelim. Bu arkadaşa. Şöyle yapalım hatta. Şöyle bir çantaya girelim. Ben bir yemek yiyeyim çünkü. Evet bakalım. Evet çok şükür su ihtiyacımı da karşılıyormuş. Bunu da dokuz tane yemeyeceksin değil mi? Öküzlük yapma brocum. Evet bu çok karşılamadı. Ama bu tane tane yiyor gerçi. Benim acilen bir geyik avlamam lazım. Hatta şunları bir harcayayım zaten. Bir işime yaramıyor. Kullan brocum. Evet tamam. Şimdilik böyle kalsın. Evet hava karardı, çok güzel. Şimdi gidelim o öldürdüğümüz zombiden e, malzeme alalım. Çünkü o malzeme bizim için gerekli. Onu motorun yapımında kullanacağız. Böğürtlen. Topla birazcık. Tamam. Panzehir yapmamızı istiyor ama onu da sonra yapacağız. Evet şuradan bir malzemeyi alalım. Evet şimdi panzehiri bir bakacağız, araştıracağız. Bakalım panzehir nerelerden bulabiliriz. Telsizi daha tamir etmemiz gerekiyor. Motoru tamir etmemiz gerekiyor falan filan, anlayacağınız bayağı işimiz var yani. Evet. Panzehir midir bu? Tümünü aldığın da brocum yer mi var burada ya? Aa bir saniye.
Bu hepimiz için çok kötü. Diyor ki ne, ne demek panzehir yok? Bu hepimiz için çok kötü bir haber. Onlara yürüyen dediğimiz bu yaratıklar gürültüye tepki verirler. Ne demek istediğimi biliyor musun? Patlama dikkatlerini çekti. Savaşmaya hazır olun. İyi şanslar diyor. Ne ara patlama oldu o da ilginç. Yalnız benim acilen bir saniye. Ee, Allah cezanı vermesin. Dur bir dur. Çantaya girmem lazım. Dur. Suyu, bu su değil mi? Aynen. Heh, kapat şunu bir. Defol lan. Evet. Bu dallar harika ama yeterli değil. Bence birkaç iyi taş bul demiş. Bilirsiniz pek çok insan eğitim almadan hayatta kalmaz. Ya da kalamaz. Ya şanslısın ya da doğuştan zombi katili. Alet yapabileceğiniz bir şey toplayın. Etrafta çubuklar ya da onun gibi bir şey olmalı diye ablacık bize bazı nasihatlarda bulunuyor. Sağ olsun. Evet. Şimdi ben bir çantaya bakayım. Kafaya <laughs> taktım çantayı Allah'ım. Evet bir saniye dur kardeşim. Şu silahı al bir kere. Ya o ben silahı al dedim lan. Ruh hastası neyse. Dur bir çık bir. Bu arada bir şey diyeceğim. Ee, sürekli suyun boşalıyor, boşalıyor olacak. Peki ben bu suyu nereden toplayacağım? Bu konuda da beni bir aydınlatsaydın daha mutlu olurdum ama bakalım artık. Evet. Bu su bir kereliğe mahsus. O zaman boş kutuyu buraya koyalım. Boş boş kutuyu buraya koymanın bir anlamı da yok ama biz yine de koyalım. Şurada bir e, makine fark ettim. Makine demeyi bin şahit de gerçi. E, hani bizim boş matara, su mataramız vardı ya. İşte onu buraya koyuyorsun. Otomatik kendisi dolduruyormuş. O anlamda iyi bir şey, bunu bulduğumuza sevindim şahsen. Çünkü gerçekten su nasıl bulacağız diye düşünüyordum. Hem böylelikle boş kutumuzdan kurtulmuş olduk hem de su alacağız. Evet, şimdi panzehirle uğraşacağız. Taşları toplamamızı istiyor. Evet, şimdi bir araç oluşturacakmışız. Şimdi sana vahşi doğada nasıl bir balta yapılacağını öğreteceğim diyor ablamız. Şimdi bunu mu topluyoruz? Taş balta yap. Şurada bir demir işareti var. Muhtemelen oradadır diye düşünüyorum ve evet oradaymış. Taş baltamız tam olarak burada. Şu an tüm malzemelere sahibiz. Ee, evet, muhtemelen ücretsiz olarak üretmemiz için bizden e, reklam falan isteyecektir. Ama buna gerek yok. Sonra hallederiz. Neyse. Ha pardon, reklam istemeyecek. Direkt e, malzememiz gitmeyecek. O anlamda diyor. Yani ben de süreyi kısaltacak anlamında anladım. Tamam tamam, sorun yok. Tamamdır. Taş baltamız da hazır. Artık kendinize bir sırt çantası yapmak için yeterli kaynağınız var diyor. Oh, askerdeyken çok daha kötüsünü yapmak zorunda kaldım. Sen de şimdi dikmeye başla demiş.
El kitabındaki adımların yarısını tamamladık. İlk seferin için fena değil. Umarım birkaç, birkaç kez ağaca çarptıktan sonra kırılmaz. Pekala, baltanızı çalışırken görelim diyor. Tamam tamam, anladık. Şimdi bir deneme yapmamızı istiyor. Şuradan baltayla değiş tokuş edelim. Tamam. Şimdi gel brocum. Şimdi vur bakalım. Vuruyor mu? Bana pek vuruyorsun gibi gelmedi ama neyse. Ha, şununla vuruyormuş. Allah Allah, onunla niye vurmuyor onu anlamadım. Tamam, güzel. Ağacın üzerine düşmediğine, baltanın kırılmadığına veya kıymıklara takılmadığına sevindim. Senin özel olduğunu hemen anladım. Vay arkadaş, bir ağaç kesmekle özel olabiliyorsak helal olsun dedim. Şimdi eve duvarlar örelim ki biraz koruman olsun. Bence de yani. Geç bile kalındı. Umarım, umarım yeterince odununuz vardır. Şimdi birkaç adım ilerisini düşünmeye başlayabilirsin. Bilirsin demiyor da bilirsiniz diyor ablacık. Onun <laughs> sebebini halen anlamış değilim. Bilmiyorum artık. Geleceğiz. Şimdi ne istiyor bizden görev? Vay arkadaş, görevler çoğaldı. Oha. Taş kazma yap diyor. Bir sırt çantası yap. Uzak uçurumları ziyaret et. Duvarları inşa et falan filan. Görevler yapmamız isteniyor ve o zaman şöyle yapalım biz. Bu görevler bir dahaki bölüme kalsın o zaman. Ee, bir dahaki bölümde bu bölümleri yaparız inşallah arkadaşlar. Valla oyun güzel. Ee, klasik bir tarz survival oyunu. Yani hoş, güzel, hoşuma gitti. Bu şekilde bu kamera açısıyla e, birçok oyun yapılıyor ve güzel oluyorlar da. Bu da e, o güzel oyunlardan biridir diye düşünüyorum. Hoşuma gitti şahsen. Evet, bugünlük böyleydi arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoyu bir like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın diyelim. Oyunu beğenip beğenmediğinizi de yorumlarda belirtirseniz benim için daha iyi olur. Çünkü ben e, buna göre serilere devam ediyorum. Yani sizin görüşleriniz benim için bu anlamda çok önemli. Görüşmek üzere.